Bugün ne konuşuyoruz biz? <laughs> O çıkıyor. Düşünmem lazım.
Evet.
Ders görmedim.
<laughs> Aslında yokmuş ya pahalı olan şey.
<laughs> Pahalı olan bir şey yok. Bulamadık.
<laughs> Bir gün hocamdan girdiğimde karşımda güvenliği gördüm.
Belki bu kanalda <laughs> düğünü yayınlarız arkadaşlar. Rıdvan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Kendinden kısaca bahseder misin?
Ben Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde lisans okudum.
Ne okudun? Hangi bölüm?
Halkla İlişkiler ve Reklamcılık.
Hı.
Yüksek lisansı da hala Aydın Adnan Menderes'te okuyorum. İnşallah bitireceğim.
Güzel. O da mı aynı bölüm?
O da aynı bölüm. Evet.
Süper. Erasmus'a ne zaman gittin? Hangi sınıfta, hangi okuldayken, kaçıncı sınıftayken?
Erasmus hikayem biraz uzun benim.
Hı hı.
Daha doğrusu Erasmus...
Sen 3 Erasmus yaptın.
Evet, ben Erasmus yapmak için okuyorum <laughs> aslında.
<laughs> Nerelere gittin?
Eskişehir Anadolu'dayken Polonya'ya gittim. 9-9,5 ay kaldım. Sonra staj için Belçika'ya gittim. Döndüğümde işte okul bitti, çalışma hayatı falan, askere gittim. Sonrasında dedim ben bir Erasmus daha yapayım.
Peki okul yok ortada. Nasıl Erasmus?
Yüksek lisansa başladım işte bunun için.
Ha. Erasmus yapmak için yüksek lisanstan başladın.
Evet. Yani bir dönem okuduktan sonra hemen ardından bir yıllığına Erasmus'a gittim. Hatta uluslararası ilişkiler birimindeki hanımefendi şey demişti. Yani sen buraya okumaya mı geldin, <laughs> yurt dışına gittin?
Gezme. <laughs> Adam orayı şey sanmış değil mi? Konsolosluk sanmış. Halbuki üniversite arkadaşlar. Sizin aklınız karışmasın. Polonya biz çok çektik ama yine de soracağım. Hangi sınıfta gittin ona?
İkinci sınıfta gittim.
İlk Polonya'ya mı gittin?
Evet.
Peki daha önce yurt dışına gitmiş miydin?
Hayır. Yani yurt dışına gidebilmemin en kolay ve ideal yolu Erasmus'tu. Arkadaşlara da onu tavsiye ederim.
Peki ilki 9 ay mıydı?
Yok. 5 aydı. Ben biraz zorladım danışmanı.
Uzattın.
Evet, uzatmak için dedim ben kalacağım.
Oldu mu peki?
Döndüm Türkiye'ye, tekrar vize aldım. Tekrar gittim. Yani 5 ay kaldım, 15 gün Türkiye'ye geldim. İkinci döneme geri gittim.
Ha bak bu enteresan. Aslında 5 aylık bir dönem çıkmış, yapmışsın, geri geldin. Sonra tekrar gittin. Bunun için ekstra bir sınava daha girdin mi?
Yok, oradayken ben şunu bildirdim. Eğer uzatma ihtimalim varsa ben bunu uzatayım. Gelen cevap şu şekildeydi. Evet, uzatabilirsin ama hibenin kesin verilip verilmeyeceğini bilemeyiz.
Verildi mi?
Verildi. Yani verilmese, evet, verilmese de kalacaktım zaten.
Hibe de aldın.
<laughs> O zamanlar yüksekti ya.
Ne kadar hibe aldın?
Tabii bu 2012. Kaç? 8 sene olmuş. 345 euroydu.
Süper. Polonya için.
Evet.
Güzel. Sonra nereye gittin? İkinci kez Belçika'ya gitmiştin, staja gittin.
Belçika'ya staja gittim.
O ne zamandı?
O da 2014 olması lazım.
O ne kadar sürdü?
O 3-3,5 ay falan sürdü.
Peki onu mesela nasıl buldun? Stajı ben merak ettim. Çünkü Erasmus'a tamam biliyoruz ki artık böyle insanlar okuldayken sınava giriyorlar ve gidiyorlar. Onu geçerlerse falan. Staj nasıl oluyor?
Stajı öğrencilerin kendisi bulması gerekiyor. Oradaki alanıyla ilgili şirketlerle iletişime geçiyor. Bu mail yoluyla olabilir, telefon yoluyla olabilir. Bazı evraklar var uluslararası ilişkiler biriminden. Onları temin edebilirler. Kabul süreci vesaire olduktan sonra Yine aynı vize süreçlerini yaşayıp gidiyorlar. Bazı oradaki şirketler şunu da yapabiliyor. Yani hibe olarak atıyorum 500 euro okul veriyorsa şirket diyor ki biz diyor stajyerlerimize artı 500 euro daha veriyoruz diyebiliyorlar.
Peki staj için normalde okulun sana hibe veriyor mu?
Evet, normal öğrenim hibesi 500 ise genelde stajda 600 oluyor. 100 euro fazla oluyor.
Sen onu aldın. Bir de artı şirketten mi aldın?
Yok, şirket vermedi maalesef.
Yani sen sadece o zaman Portekiz'e kaç euro aldın?
Belçika'ya Belçika 400 hatırlamıyorum ama 500 civarı bir şey olması lazım aylık.
Belçika'ya.
Ama o zamanlar euro 2.3'tü. Bu kadar değildi yani.
Aldığın para Belçika'da çalışırken sana yetti mi 3 ayda?
3 ayda bana yetti. Oradaki kilit nokta ucuz kira bulabilmek.
Belçika ucuz mu o konuda?
Tabii ki hayır.
<laughs> Pahalı mı?
<laughs> Yani biz
Polonya'nın ucuz olduğunu biliyorum mesela.
ya Polonya ucuzdu. Ya benim gittiğimde 1 TL 1.7 zloty ediyordu. Şimdi zloty 1.7 TL ediyor. Tam tersi olmuş. Belçika daha pahalı bir yer. Ama yani illaki görülmesi gerekiyor.
Portekiz'e yüksek lisanstayken gittin.
Evet.
Orada ne kadar kaldın?
Orada 10 ay kaldım.
Yüksek lisansta da böyle bir sınav falan nasıl oluyor? Kriterleri neler?
Süreç aynı şekilde işliyor. Aslında her akademik yılda sana 12 ay veriyor. Yani bunun 9 veya 10 ayını öğrenim için kullanabilirsin. Geriye kalan da staj olarak. Ben de elimden geldiğince bu 12 ayı doldurmaya çalıştım.
Bayağı doldurmuşsun.
<laughs> Ya yüksek lisansta 2 ay açığım kaldı. Onda da pandemi çıktı. <laughs>
<laughs> Çıkmasa yine gidecektim diyorsun.
Yani öyle bir planım vardı aslında. Bakalım artık doktora da Allah.
Peki o zaman yine aynı değil mi? Sınava giriyorsun, bir de İngilizce sınavı var.
Sınav şu şekilde yazılı.
Ortalama daha doğrusu.
Ortalamanın %50'si ve sınavın %50'si şeklinde seni bir sıralamaya koyuyor tercihlerine göre.
Senin yüksek lisansta işte istenilen kriterler neydi?
Ben direkt ilk dönem başvurduğum için lisans hayatımdaki diplomamın ortalamasını istediler. Onu verdim ve sınava girdim. İngilizce sınavına. Aynı şekilde bir sıralamaya girdi. İkinci olmuştum sanırım. Evet, birinci olan arkadaş Amerikalı. Evet, Amerika'da okumuştu sanırım, Türk asıllı, öyle biriydi.
Güzel. Portekiz'e bu arada nasıl gittin onu merak ediyorum. Ulaşım nasıl sağladın? Çünkü Portekiz'e giden daha önce birisi yoktu bize gelen. Deniz aşırı bir ülke ya. Çok deniz aşırı bir ülke. Nasıl gittin? Ulaşımı nasıl sağladın?
Aslında çok güzel bir ülke. Kültürel olarak da çok benziyor bize. Ben Fransa üzerinden gittim. Aktarmalı uçuşlar her zaman <laughs> her zaman ucuzdur.
Fransa'dan direkt Portekiz'in neresine gittin sen?
Evet. Benim gittiğim şehrin ismi Guarda. Yani pek bilinen bir...
Hiç duymadım.
Ya oradakiler de duymamış aslında. <laughs>
<laughs> Sen nasıl buldun da gittin? Tercih hakkın var mıydı yani?
Maalesef iki tane tercih hakkım vardı. Biri Coimbra'ydı, biri Guarda'ydı. Bölümümle en alakalı olan Guarda olduğu için Guarda'ya gittim. Rakımı yüksek bir şehirdi. Giderken biz tatil havasında gittik. İşte Portekiz'e gideceğiz, işte okyanus kenarı, sörf yaparız belki falan derken kar yağıyordu.
O kadar.
Evet.
Peki içeride bir şehir mi?
İçeride Madrid tarafına daha yakın bir şehir. Çoğunlukla oradan gezmek için çıktığımızda da otobüsle Madrid'e gidiyorduk. 5 ila 10 euro arası.
Kaç saat sürüyordu?
4 saat falan sürüyordu sanırım.
Peki orada nerede kaldın? Bir yurtta vesaire mi yoksa kendi bir ev mi kiraladın?
Orada yurtta kaldım. Gitmeden önce ayarladılar yurdu. 2 kişi kalıyorduk yurtta. O da arkadaşım Afrika kökenli biriydi. Eski Portekiz sömürgelerinden. O İngilizce bilmiyordu. Ben Portekizce <laughs> bilmiyordum. Ama anlaşıyorduk bir şekilde. O da deyince en garip ve en şok olduğum noktalardan biri şeydir. Haftada 2 gün temizlik yapılıyor. Temizlik yapan ablalar var. Bir gün temizlik yapan ablanın Türkçe bir türkü söylediğini işittim. Başta yani yok hayır.
Türk mü çıktı?
Portekizli. Başta ben yanlış anlıyorum sandım. Sonra biraz daha dinleyince uykumda açılınca Gel Gel Gümüle'yi söylediğini <laughs> fark etti.
De onu söylüyor. Hani Tarkan falan olsa neyse.
Evet. Bizden önceki arkadaşlar yani o türküyü öğretmiş o da.
Ha, ablaya öğretmişler. Bunu mesela şeyde falan çok sık yaşıyorsun. Ne bileyim İran'a falan gitsen herkes zaten İbrahim Tatlıses'i ezbere söylüyor yani. Ama o Portekiz'de enteresanmış. Abla nereliydi bu arada? Portekiz'de direkt.
Evet, Portekizli. Yani İran falan deyince bu arada Fas'a da gittim.
Fas'a ben de gittim. Neresine gittim?
Marrakeş, Essaouira.
Ben sadece Tetuan'a gittim. Tetuan, Tangier.
Şey yemiş miydin? Neydi onların bizim tandıra benzeyen şey?
Evet bir ama şey pilavın üstüne falan koyuyorlar.
Evet, çok çeşitli. Olur da Portekiz'e İspanya'ya giderlerse 10 euroya falan Fas'a geçebiliyorlar.
Çok yakın yani.
Evet. Ben şeyi fark ettim. Sende de oldu mu? Fas sanki böyle 80'lerin Türkiye'sini andırır bir havası vardı.
Var ama şey ben biraz daha bizim böyle Ege bölgesine benzettim. Evler falan işte sana biraz rahat. Ama şey de güzel yani. Böyle okyanusta yüzebiliyorsun yani falan. Evlerin, çarşıların böyle renkli renkli olması çok hoşuma gitti.
Evet, Mavi Şehir falan varmış. Oraya gidemedim ben.
Portekiz'de mesela hibe aldın mı?
Portekiz'de hibe aldım.
Ne kadar aldın?
400 euro.
Yüksek lisans için gittiğinde değişmiyor mu?
Değişmiyor, aynı.
Peki yurda ne kadar veriyordun?
Yurda 120 euro veriyordum. Geri
Çok düşükmüş. Yani bu zamana kadar belki duyduğumuz en düşük rakam.
o yüzden Portekiz'e gittim. <laughs> Evet, şey olarak da ucuz.
Ucuzmuş evet.
Yani yemek, içmek, gezmek açısından. Mesela araba kiralayıp çok rahat bir şekilde Portekiz'in hemen hemen her yerini gezebiliyorsunuz.
Mesela yemek dedin ya. Bir yemek mesela yiyorsun dışarıda ne veriyorsun?
Dışarıda yersen minimum 3 euro civarı bir şey ödersin. Okulun kendi menüsü vardı. İki kişinin doyabileceği bir menüydü. O da 3 euroydu. Balıkları çok güzel. Türklere karşı hiçbir ön yargıları yok. Mesela yani Türkiye'yi tanıyanlar çok iyi biliyor, çok seviyor.
Avrupa'nın bazı yerlerinde oluyor.
Tanımayanlar da Avrupa ülkesi olduğumuzu sanıyor.
Sen Avrupa ülkesi olduğunu sanıyorlar.
Evet, evet.
Enteresan.
Hatta resmi bir kurumla bir işim oldu. Ben pasaportumla gittim. Pasaportumla gittiğimde vizeyi gördü. Dedi ki oradaki görevli, "Aa, siz vize mi alıyorsunuz?"
Ha, Avrupa Birliği üyesi sandı bizi.
Evet, ki vizesiz <laughs> gelebilir.
Çünkü genelde mesela İtalya'da hala bizim deveye bindiğimizi düşünenler varmış. Bu videolarımızın daha öncekilerini izleyenler görürler. Deveye binmiyoruz ama Avrupa Birliği'nde de değiliz yani.
Yani Portekiz o açıdan çok iyimser bir ülke.
Portekiz'de de mesela Türk taksici ya da kebapçı var mı?
Türk taksiciye rastlamadım. Kebapçılar genellikle Hindistanlı ve yani <laughs> zaten Döneri kebap diye nitelemeleri ayrı bir nokta. Bunu Avrupa'ya giden herkes görmüştür.
Evet.
Yani şunu da gördüm. Lahmacun sipariş edip dürüm döner gelmişti. Arkadaşa bu lahmacun değil dedim. Evet bu lahmacun dedi.
Ortaya karışık. Erasmus programında, Portekiz için söylüyorum, aldığın eğitimle Türkiye'deki okulunda aldığın eğitim karşılaştırırsan ne dersin?
Bir defa orada sınıflar daha az. Ayrıca benim bölümüm orada 3 yıl. Halkla ilişkiler, reklamcılık burada 4 yılken orada 3 yıl. Bence gayet de mantıklı. Hatta çoğu bölüm o şekilde. Onun dışında yüksek lisansta da aynı süreç işliyor. 2 yıllık. Hocaların çoğu tam İngilizce bilmiyor.
Dersleriniz İngilizce miydi?
Evet, benim girdiğim dersler İngilizceydi. Ama bazı hocalar bizden daha kötü İngilizce bilebiliyor. Yani genelde bir Avrupa'daki her okulda herkes İngilizce konuşuyor gibi bir düşünce var gitmeden önce. Bunu özellikle güney ülkelerinde göremiyoruz. Yani buraya çıkan arkadaşlar da belirtmiş. İtalya, İspanya.
Tabii İspanya'da falan hiç yok yani.
Yani kuzeye çıktıkça İngilizce konuşanlar oranı artıyor.
Hoca mesela İngilizce bilmiyor. Bu senin derste ne gibi bir zorluk yaşattı sana? Ya da seni biraz rahat bıraktılar da geçtin mi? Nasıl oldu?
Öyle oldu. Bitirme projesi verdi. Yani zaten bizimki görsel iletişime dayalı bir şey olduğu için yani illaki İngilizce bilmesine gerek yok. Yaptığın işi beğeniyorsa ya bu bir reklam filmi de olabiliyor, afiş tasarımı da olabiliyor veya sosyal medya ile ilgili bir şey de olabiliyor.
Yani ne tarz dersler gördün?
Görsel iletişim tasarımı buradakinden farklı olarak.
Ya buradakinden farklı olarak.
Mesela stüdyo fotoğrafçılığı dersi gördüm. Burada almamıştım o derse. Onun dışında tasarımla ilgili dersleri burada da aldık, orada da aldık. Yalnız şöyle bir fark vardı. Genelde onlar çoğunlukla Fransız kaynaklarını kullanıyor. Yani dillerine belki daha yakındır diye düşünüyorum. Bizim buradaki aldığımız eğitimde genelde İngilizce kaynakları kullanıyoruz.
Peki stüdyo eğitimi nasıldı?
Stüdyo eğitimi güzeldi. Yani kamera, ekipmanlar vesaireler hepsi o stüdyonun içinde dahil olduğu için. Yine standart, yani eğer kamerayı dışarıya çıkaracaksan üzerine zimmetliyorlar her yerde olduğu gibi.
O ülkenin para birimi neydi? Euro belli ki Avrupa Birliği'nde.
Euro.
Yaşam pahalı mı? Değil dedin.
Yaşam pahalı değil. Türkiye'den ucuz olduğu noktalar da var. Pahalı olduğu noktalar da var.
Ucuz olduğu noktalar ne? Pahalı olduğu noktalar ne?
Güzel içecekleri var. Çay, evet, ayran.
Mesela ayran.
Bunlar çok ucuz. Evet. Pahalı olan şeyler Lizbon'da kiralar pahalı. Eğer başkente gidecekseniz. Onun dışında aslında yokmuş ya pahalı olan şey.
Pahalı olan bir şey yok. Bulamadık. Sen hangi şehirleri gezdin? Ya da oradayken belki başka ülkelere gitmişsindir. Nereleri gezdin?
Oradayken birçok ülkeye gittim. Zaten her Erasmus'umda Hollanda'ya gidiyorum. Şehir olarak güneyde Faro vardı. Orası çok müthiş bir şehirdi.
Portekiz'de mi?
Evet, böyle araç kiraladık. 2 tane araç kiraladık. Çoğumuz Türktük tabii ki. <laughs>
Peki yani orada trafik sağdan mı akıyor?
Evet, sağdan akıyor ve oldukça sakin bir... Ya zaten ülkenin toplamı 10 milyon civarı bir nüfus var. Hani İstanbul kadar, hatta daha az bir şehir. Hız sınırı yoktu diye hatırlıyorum. Çünkü herhangi bir ceza gelmedi bana.
Başka nereleri gezdin? Lizbon'a gittin mesela.
Lizbon'a gittim.
Lizbon çok güzel ama benim favori şehrim Porto. Ya, evet, böyle şehrin içinden bir akarsu, bir deniz veya bir herhangi bir su birikintisi olması aşırı hoşuma gidiyor.
Var mıydı orada?
Vardı, çok güzel bir köprüsü vardı.
Ne vardı?
Nehrin ismini hatırlamıyorum.
Biz buluruz.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Fotoğraflarını gönderirim. Onun dışında Portekiz'de, ya genelde Portekiz'de okyanus kenarında çok güzel evleri var. Renkli renkli. Tatil yapmak için gidilebilecek bir ülke.
Mesela diyelim ki ben bugün Portekiz'e gitmeye karar verdim ve koronada diyorum ki ben Portekiz'e gidiyorum. Ne tavsiye edersin bana?
Ne tavsiye?
Şunu kesinlikle gör dediğin ne var?
Lizbon'u kesinlikle görmeniz lazım.
Lizbon'da mesela neyi göreyim?
Nostaljik bir tramvay var. Bizim Taksim tramvayına çok benziyor ama sarı renkli. Onun dışında Porto kesinlikle yani görülmesi ve biraz yaşanması gereken bir şehir.
Sadece Porto'ya gittim. Ne görmem lazım? Mesela bir müzesi ya da bir şey, bir yeri vardır. Burayı kesin gör diyorsun. O köprüyü göreceğiz. Başka?
Teleferik var. Ona kesin binmeniz gerekiyor ve Porto'nun çok güzel <laughs> ayranı var. Kesinlikle içilmesi lazım. Onların fermante süreci biraz farklıymış sanırım. Hatta bazı hocalarım dahi istemişti yani oradan o ayranları getirmemi. Güzel. Başka okyanus kenarında Faro'ya gitmeniz lazım. Yani okyanus biraz farklı oluyor. Biz sabah gittiğimizde kumsal olan bir yer, akşam çıkarken dizimizi geçen su oluyordu.
O kadar.
Evet, yani biraz daha kalsak o koyda mahsur kalabilirmişiz.
Bu pek sık olan bir şey.
Bizim gittiğimiz zaman da o şekildeydi. Portekiz'in aslında hani ülke küçük, şehirler kısıtlı ama şu şekilde bir avantajı var. Madrid'e ulaşım çok kolay. Madrid üzerinden Avrupa'nın herhangi bir ülkesine uçakla bedavadan biraz pahalıya uçabiliyorsunuz.
Erasmus'a gitmek istesen, çünkü Erasmus konusunda hakikaten en tecrübelisi. 3 tane Erasmus yapmışsın. Ne tavsiye ediyorsun gitmek isteyenlere? Gitsinler mi? Ne değişiyor gittikten sonra hayatında? Neler söylersin?
Şunu söyleyebilirim. Ben aslında Nevşehirliyim. Yani Kapadokya bölgesinde dediğimiz alanda büyüdük. O zamanlar İngilizce bilmiyordum. Düz lise temelliyim. Yani turistler gelip bir şey sorduğunda ben cevap veremezdim ve utanırdım. Yani çünkü biri sana, senin ülkene gelmiş, şehrine gelmiş, seninle iletişim kurmaya çalışıyor. Sen cevap veremiyorsun. Bu duyguyu oraya gidince bazı ülkelerde yaşadım ve kesinlikle yabancı dil öğrenmem gerektiğini ve bunu daha nasıl katabileceğimi anladım. Şimdi gitmek isteyenlere gelince ben 3 defa yaptım. Stajla beraber 2 tane erkek kardeşim var. Biri Portekiz'e gidecek, <laughs> birini Amerika'ya göndereceğim. Yani kötü bir şey olsa onları göndermezdim.
Çok güzel. Evet, güzelmiş. Geriye dönüp yani hakikaten bunları yapmamış olsaydın, Erasmus'a gitmemiş olsaydın ne değişirdi? Gittin, geldin, ne değişti? Son olarak onu hakikaten merak ediyorum.
Bunları yapmamış olsam kesinlikle bakış açım çok farklı olurdu. Yani gitmemiş olsam ben kendim olamazdım aslında. Güzel bir özgüven sağlıyor. Yani her türden, her dilden insanla bildiğin kadarıyla iletişime geçebiliyorsun.
Yani farklı şehirler görmek, farklı insanlarla iletişime geçmek hem seni hem de buraya döndüğünde yapacağın işleri de değiştiriyor. Yani ne iş yapıyorsan yap, farklı bir bakış açısıyla bakabiliyorsun. Yani mimarlık üzerinden bir arkadaşım örnek vermişti. Bir proje yaparken şey demiş, yani hani biz bunu böyle yapıyoruz ama İtalya'da bu şekilde yapıyorlar. Neden o şekilde yapmayalım?
Bir yandan da Erasmus'un biz bu videoları çekerken ben şunu fark ettim. Yani burada da sonuçta yabancı arkadaşların olabilir. İngilizceyi çok da iyi biliyor olabilirsin ama ya da sadece turist olarak ne bileyim Almanya'ya gidebilirsin. Ama işte Erasmus'a gittiğinde o yurtlarda, okulda bütün Erasmus'larla beraber olduğun için işte Zimbabweli de var, Amerikan da var, işte Alman da var, Fransız da var. Bir fıkra gibi her milletten insanın olduğu bir yer ve yani bu insan tanımak açısından güzel bir avantaj diye düşünüyorum.
İlk Avrupa'ya indiğimde Almanya'ya inmiştim. Trenle Polonya'ya geçecektim. Bir tane İtalyanla tanıştım ve İtalyan'a Türk olduğumu söylediğimde ilk duyduğum şey Türkçe küfürdü.
Gerçekten.
<laughs> Evet, ya birden fazla küfür etti ama arkadaşları öğretmiş ona.
Ha, ben Türk'üm deyince direkt küfür etti.
Evet, yani Türkçe biliyorum <laughs> anlamında bana Türkçe küfür etti.
Bir arkadaşımız onu demişti. İtalyanlar bir ufak ırkçı bakabiliyorlar Türklere karşı demişti. Sen öyle bir şey hissettin mi hiç?
Ben hissetmedim yani. Polonya'da yurtta arkadaşım vardı, Daniel. Yani ismi Daniel ama bizim Mustafa'lara çok benziyordu. Hiç <laughs> böyle İtalyan gibi değildi. Gayet böyle samimiydik. Bazı Fransız arkadaşlardan şunları duymuştum. Midnight Express sanırım filmin ismi. Genelde o film üzerinden Ermeni sorunu konusuna geçip oradan kışkırtıcı sorular sorabiliyorlardı. Ama çok nadir böyle.
Ama o zaman sen genelde Portekiz'de de daha önceki yaptığın Erasmus'larda herhangi bir kötü bir tutumla karşılaşmadın.
Yok, hayır, hiç karşılaşmadım.
Bize başka söylemek isteyeceğim bir şeyler var mı?
Avrupa'da sürekli aynı yerlere 3-5 defa gitmekten sıkıldım. Fas gerçekten farklı bir deneyim kattı. Yani en son şeydi, 1 euro 10 Fas parasına, evet, dinarına denk geliyordu.
Dinarı.
Yurda girmede belirli saatler vardı.
Mesela.
Mesela saat 10'dan sonra yurda girebilmen için güvenlik kulübesi var. Gidiyorsun, güvenliği çağırıyorsun, geliyor kapıyı açıyor. Sen yurda giriyorsun, oradaki deftere imza atıyorsun vesaire vesaire. Biz bu prosesleri atlamak için arkada camı kullanalım dedik. Birkaç kere oradan giriyorduk. Sonrasında şöyle bir problemle <laughs> karşılaştık. Bir gün o camdan girdiğimde karşımda güvenliği gördüm. Arkadaşım biri ispiyonlamış. Bir şey yapmadılar.
Ceza falan.
Sözlü olarak uyardılar. Tabii sonrasında devam ederse yurttan atarız dediler.
Tekrar yaptın mı?
Tabii ki hayır. <laughs>
İyi uslanmışsın. Ben olsam yapardım.
Yani ufak bir uyarıyla doğru yola girebiliyorum. Şeyi söyleyebilirim. Yani şimdi Portekiz veya İspanya için de söylenebilir belki. Yani o ülkeye gideceğim, çok sıcak olacak vesaire diye düşünmeyin. Ben o şekilde gittim. Hiç mont falan almamıştım. Gittiğim şehir yüksek rakıma sahip bir şehir olduğu için orada alışveriş yapmak zorunda kaldım.
Ha, soğuktu zaten. Öyle Portekiz'in her yeri de günlük güneşlik değil.
Yani nasıl Türkiye'nin her yeri böyle güllük gülistanlık değil.
Bodrum gibi değilse.
Orada da üşüyebiliyorsunuz. Nişanlımla ben Portekiz'de tanıştım.
Ha, o da mı Erasmus'taydı?
Evet.
O Türk mü?
O da Türk. Hatta şöyle bir durum var. Yani bunu anlatınca bazı arkadaşlarımdan şöyle bir tepki aldım doğal olarak. O kadar yere gittin, o kadar yer gezdin.
Nasıl?
Neden Türk?
Evet. Neden Türk? Neden olmasın?
Aşık oldum.
Güzel. Peki nasıl tanıştınız?
Şöyle tanıştık. Ben oraya gittiğimde bir tane Türk arkadaşımla birlikte gitmiştik. Daha fazla Türk olduğunu bilmiyordum elbet. Sınıfta arka sırada oturuyorlarmış ve üçü de Türkmüş. Yani biz Türkler olarak da Portekizlere benzediğimiz için orada tanıştık. Sonra işte Cadılar Bayramı vesaire de böyle beraber etkinlik yapınca o İngilizce öğretmenliği.
O da mı aynı bölümdeydi?
Olaylar gelişti. Sonrasında sevgili olduk. Bir ay sonra Türkiye'ye döndü. Ben 6 ay daha orada kaldım. Döndüğümüzde ilişkimiz devam etti. Nişanlandık.
Güzel. Erasmus evliliği olacak ya.
Evet.
Resmen.
<laughs> Öyle olacak.
<laughs> Güzel. Belki bu kanalda <laughs> düğünü yayınlarız arkadaşlar. Düğün ne zaman?
Mayıs sonunda. Bekliyorum hepinizi.
Güzel, tamam. Mayıs sonunda bu videoyu güncelleyeceğiz. Alta düğün fotoğraflarını ekleyeceğiz arkadaşlar. <laughs> O zaman teşekkürler Rıdvan.
Ben teşekkür ederim.
O yüzden kanalımıza abone olsunlar. Yorum yapmayı da unutmasınlar. Bir sonraki videomuzda hangi ülkeden birini görürlerse, mutlu olurlarsa insanlar yazsınlar, biz de bulmaya çalışalım.
Evet. Evet, çok doğru.
Güzel.
İlla ki Avrupa ülkesi olmasına gerek yok.
Böyle şeyler daha ilginç olabiliyor. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.